Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün son zamanlarda aldığım kozmetik, renkli kozmetik ürünlerinden ve lansmanlarda hediye edilen ya da firmalardan gelen ürünlerden bahsedeceğim. Çoğunu kullandım. Kısa kısa bilgiler vereceğim. Hepsiyle ilgili de ayrıntılı yazı yazmayı düşünüyorum. Ama burada bahsedeceğim ürünlerden ayrıntılı birer video ya da nasıl kullanıldığına dair bir video isterseniz lütfen yorum olarak da bırakmayı unutmayın. Onunla ilgili ayrıntı yazıları mutlaka yazacağım ya da videosunu çekeceğim. Hemen başlayalım. İlk olarak firmaların gönderdiği ürünlerden bahsetmek istiyorum. Avantaj Kozmetik iki hafta önce iki tane ağda seti gönderdi. Biri ısıyla, biri de granül olarak. Her ikisini de kullandım. <laughs> Yorumum olacak ama daha sonra. Avantaj Kozmetik'e çok teşekkür ediyorum. Bir diğer ürün ise ta Fransa'dan gelen Cellublue isimli selülit giderici küçük e, alet. E, bunu da çok uzun zaman kullandım. Çok yakında yazısını yazacağım ama e, plastik ve böyle bu şekilde görünmesine aldanmayın. Gerçekten çok güzel iş çıkarıyor. E, böyle minik bir kesesi var. Kese içerisinde saklıyorsunuz. Hem kirlenmiyor hem de saklaması kolay oluyor. İse lansman ürünlerine geçelim. Ee, geçen geçtiğimiz haftalarda Kiehl's'ın yeni çıkarmış olduğu Eye Opening Serum, yani göz açıcı serumunun lansmanı oldu. Oraya gittim ve bize e, tam boy üründen hediye ettiler. Yaklaşık bir on gündür kullanıyorum. Etkilerini gözlemlemeye başladım. E, ürün böyle pompalı bir şişede olması çok güzel. E, sedefimsi böyle içerisinde hafif ışıltılar barındıran bir krem. Göze herhangi bir e, zarar vermiyor. Yani benim gözüme herhangi bir e, irite, iritasyon yaratmadı. Bence güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bir süre daha kullanıp yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Tabii lansmanda e, gözlerden bahsettiğimiz için bir uyku bandı ve e, cildime özelliklerine uygun olarak birkaç adet tester hediye edildi. Kasım ayının başında e, Gratis Gosh markası ile ilgili İstanbul'da bir lansman yaptı. Oraya da davet edilmiştim. E, lansmanda bütün Gosh ürünlerini mıncıklama şansımız oldu. Hepsini denedik. En çok e, lip lacquer'ları, yani şöyle göstereyim. Lansman sonrasında da hediye edilen ürünlerin arasında olan e, oje görünümlü şu rujlar çok dikkatimi çekti. Şu şekilde bir aplikasyonu var. Gloss gibi uygulanıyor ama gloss kadar yapışkan değil. Hafif e, mata yakın bir görünüm veriyor. Ayrıca yani benim dudaklarım da öyle yaptı. Ayrıca kalıcılığı çok yüksek gerçekten. Kullanması çok zevkli. Bir diğer ürün yine benim e, çok sevdiğim, özellikle doğal tonları çok sevdiğim için söylüyorum. Gosh'un dörtlü far paleti. E, bunu birkaç kere kullandım. Biraz daha kullanıp hakkında yorum yapmaya başlayacağım.
Doğal tonlar var. Açıktan koyuya doğru. Benim zaten Gosh'ta en merak ettiğim palet buydu. Gerçekten bunun bana şansıma denk gelmesi çok hoşuma gitti. Bir diğer ürün ise B B krem. Bana dört numarası denk geldi ama dört numara olduğuna aldanmayın. Rengi gerçekten tenime çok uygun. Pembe alt tonlu bir pudra bu. Özellikle T bölgem Kiehl's'ın e, lansmanında yapılan e, cilt analizim sonucunda cildim e, aşırı yağlı. Yani alın ve T bölgem daha doğrusu, alın bölgem daha doğrusu aşırı yağlı çıktı ve özellikle son zamanlarda pudraya çok fazla, pudra çok fazla kullanmaya başladım. T bölgem ve göz altım için pudra kullanıyorum. Rengi de bana tam oldu. Gosh'un B B kremini e, kadifemsi yapısından dolayı size tavsiye ediyorum. Kapatıcılığı da güzel, hafif renk vermesi de güzel, sabitlemesi de güzel, tavsiye ederim. Bir diğer ürün ise Gosh'un makyaj bazı. Tam e, cilt makyajı yapmadığımı daha önce söylemiştim. Çünkü cildimde aşırı e, sivilcelenme yaşıyorum. O yüzden henüz deneme fırsatım olmadı. Ama fondöten kullanmaya başladığım zaman da özellikle T bölgemde ve e, yanak, yani burun çevresi ve burunum, burnumda mutlaka kullanacağım bir ürün. O yüzden henüz hakkında bir yorum yapamıyorum maalesef. Deneyip göreceğiz. Bana göre Gosh markasının en bomba ürünü Boombastic isimli bu maskarası. Bu maskarası bana göre e, çok ünlü bir markaya dupe olarak gösterilmesi gerekiyor. Özellikle fırça yapısından kaynaklı şöyle görürsünüz. Uç tarafında hafif bombe var. Plastik ve e, kalın bir fırça. Özellikle kirpikleri uzatmada ve doldurmada, yani göz diplerinizi doldurmada mükemmel sonuç veriyor. Yani Kasım başında yapıldığı lansman o günden beri hiçbir şekilde aksatmadan sadece Boombastic rimelini kullanıyorum. Çok aşırı memnun kaldım. Bittiğinde kesin alacağım ve bunu da sizinle paylaşacağım. Çok memnun kaldım. Çok güzel bir rimel. Şimdi benim aldıklarıma geçelim. E, biliyorsunuz ki Gratis çok büyük bir indirim yaptı. Yaklaşık yüzde kırk altıya denk gelen her üründe, sudan <laughs> yani yiyecekten renkli kozmetiğe, e, pamuktan ojelere, her şeyde bir, bir daha hiçbir şekilde karşınıza çıkmayacak, çıkmayacak mükemmel bir indirim yaptı Gratis, biliyorsunuz. Ben de e, oradan birkaç bir şey aldım. E, öncelikle indirimden aldıklarımı göstereyim. Daha sonra indirim öncesi aldığım şeyler de var. Çok uzun bir süreye yayılmış olan bir alışveriş bu. Aslında çok bir şey almadım ama e, indirim öncesi de aldığım şeyler vardı. Öncelikle indirim öncesi aldığım şeyleri göstereyim. İndirim öncesi, yani yaklaşık Eylül sonu, Ekim başı gibi aldığım iki ürün var. Birincisi e, Wet n Wild'ın Walking on Eggshells isimli bu üçlü far paleti. Bunu çok istiyordum. E, Comfort Zone aldıktan sonra bir süre rafa kaldırmıştım bunu. Ama ilk e, Wet n Wild'da yüzde kırk indirim yaptılar yanlış hatırlamıyorsam. O zaman aldım ben bunu.
Tabii ilk o zaman aldım ben bunu. Henüz kullanmadım çünkü elim gerçekten Comfort Zone hariç hiçbir şeye gitmiyor. Özellikle de sonbahar ayları, böyle karanlık kış aylarında bu renkler biraz açık kalacağını düşünüyorum. O yüzden Comfort Zone'u kullanıyorum ama ilkbahar aylarında muhtemelen sadece elim buna gidecek. Bu da çok uzun süredir kullanıyorum. Yine Wet n Wild'ın Mega Clear isimli şeffaf kaş rimeli ya da kirpik rimeli nasıl kullanmak istediğinize bağlı. Ee, çok uzun zamandır kullanıyorum. Bunun fotoğrafını da çekmemişim. Biraz pis o yüzden. Aslında pis değil. Ee, kaşlarımı kalemle dolduruyorum. Daha sonra e, sabitlemek için bununla kaşlarımı tarıyorum. O yüzden rengi kahverengileşti. Çok güzel bir ürün. Islaklık bırakmıyor. Güzel sabitliyor. Siz temizleyene kadar kaşlarınız sabit kalıyor. O yüzden hem fiyat olarak da on lira gibi bir fiyatı var. Yani indirimsiz fiyatı on lira. Gerçekten parasına <laughs> performans bakımından oranladığınızda çok uygun, çok güzel kullanabileceğiniz güzel ürünlerden bir tanesi. Diğer gratisten aslında iş arkadaşımın bana bulup satın aldığı Essence'in Lash Base isimli kirpik bazı. Bu da dokuz yetmiş beş sanırım, yanlış hatırlamıyorsam fiyatı. Benimki biraz e, rengi değişmeye başladı. Bunun da fotoğrafını falan çekmeyi unuttum beyazken. Aslında beyaz bir e, rimel bazı. Rimelden önce bunu sürüyorsunuz. Bunun vaadi e, kirpikleri uzatmak. Hiçbir şekilde dolgunluk vermiyor. Ama üzerine dolgunluk veren bir rimel uyguladığınızda mükemmel sonuç alacağınızı düşünüyorum. Ben özellikle Boombastic'in, bu, yani bunun üzerine Boombastic kullanıyorum. Hem uzatıyor hem dolgun, mükemmel sonuç veriyor. Özellikle şu anda da bir kirpiğimde var, bir kirpiğimde yok. Göz, hani belki görebilirsiniz. E, fotoğraf çektiğim için öyle yaptım. Aradaki arada mükemmel e, mükemmel bir fark var gerçekten. Fiyatına göre alabileceğiniz en güzel ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir diğer ürün e, yine bir önceki videomda bahsettiğim Essie Fiji. Türkiye'den çekilmeden bir an önce denemek istemiştim. O zaman da söyledim. Ece Güçel ve Görkem Karman sayesinde çok fazla merak ettiğim, sonunda dayanamayıp bir v bir y nokta com'dan satın aldığım çok güzel bir oje. Tırnaktaki kusurları belli ediyor. üç ya da dört katta bile e, fırça izini görüyorsunuz ama ellere verdiği temizlik, temiz görüntüyü hiçbir şeye değişmem. Yaz kış kullandı, kullanacağım en sevdiğim ojelerimden biri. İki tane daha oje göstereceğim. Bir tanesi Flormar'ın, e, ikisi de Flormar'ın dört yüz on dört e, Chameleon Red. İçerisinde yansımalan, yansımalar olan bir oje. Diğeri de e, Dior'un üç yüz altı numarasını ararken, çünkü bir ojeye gerçekten seksen lira vermek bana göre değil. Yani gerçekten bulunmayan bir renk. O ayrı ama yani şu anda almayı düşünmüyorum ama eğer dupe olarak bir oje bulamazsam muhtemelen yine Dior'un üç yüz altısını satın alırım. Her neyse, bu da Steel Grey isimli mavi alt tonlu gri renkli oje. Ee, bunu annem aldı. Bunu kendim aldım. Özellikle işte üç yüz altıya dupe olarak baktım. Bulamadım. Bu iki ojeyi de satın aldım.
Ve son olarak Avon'dan Far Away parfüm. Ben bunu çok uzun zaman önce kullandım. Böyle seyahat boyunu, çantaya atıp çıkmalık boyunu satın aldım. Çok seviyorum bu kokuyu. Ağır değil. En azından beni hapşırtmıyor. <laughs> O yüzden çok seviyorum. Memnunum. O büyük e, gratis indiriminden aldığım ürünleri göstereceğim. Çok fazla renkli kozmetik almamışım. Yine ojeye yönelmişim. Öyle. <laughs> İlk ürün yine kullanmadığım. Çünkü e, bunu satın aldım. Çünkü bir daha yüzde kırk altılık bir indirime girmeyeceğini düşünüyorum gratisin. Yani beş senede ilk defa girdi ve beş sene sonra daha girecek muhtemelen. Yine Ece Güçel'in, canım Ecem'in <laughs> çok sevdiği bir ürün olduğu için dayanamadım, bunu satın aldım. Wet n Wild'ın Brule isimli farı. Henüz açmadım. E, elimde Naked Basics'teki pembeye çok benzediği için aslında öncelikle pembenin bitmesini ve daha sonra buna geçmeyi düşünüyorum. Normal fiyatı zaten altı buçuk lira. Hani indirime girmese de alınabilecek bir ürün. Çok uzun süre gideceğini düşündüğüm bir ürün. Göz altınızı sabitleyebilirsiniz. Göz üstünüze eşitlik verebilirsiniz. Ama ben satın aldım. Muhtemelen o bittiğinde bunu açacağım. Bozulacak bir ürün değil, toz ürün. Zaten yirmi dört aylık ömrü var. yirmi dört ayda olmadan ben bunu bitiririm zaten. <laughs> Şu an e, ben daha çok e, son zamanlarda Wet n Wild'a yönelmişim. İki tane Wet n Wild'dan ruj aldım. Biri Bare It All isimli, diğeri de Pink Sugar isimli ruj. Bu Bare It All şu anda dudağımda var. Tamamen MAC'in Velvet Teddy'sinin aynısı. Şu an elimin üstünde e, swatch'ı var. Hem bu taraftaki MAC Velvet Teddy, buradaki Bare It All. Dudakta duruşları aynı. Evet, e, elime sürdüğümde bir tık daha pembemsi duruyor olabilir. E, Bare It All'u görebiliyor musunuz bilmiyorum şu şekilde. Bir tık daha pembe olabilir ama üst dudağımda Bare It All var, alt dudağımda Velvet Teddy var şu anda. Ve hiçbir fark yok. Ben söylemesem muhtemelen an, an, kimse karşımdaki anlamayacağını düşünüyorum. E, normalde bunlar dışarıda şu şekilde. Yani rujlar şu şekilde gözüküyor. Ben şöyle göstereyim. Yani şu dış tarafta rujlar çıkık ve ben Bare It All'u yine şu kadarını kullandım. Yine e, çok sevdiğim ve günlük olarak kullanmaktan çok memnun olduğum bir e, ruj. Bunu da bitirmeyi planlıyorum. Bittikçe alacağım bir üründür Bare It All. E, Pink Sugar ise gerçekten e, <laughs> rengini bir türlü anlatamadığım, tek başına asla kullanamayacağınız, şuradaki asla, asla rengini tek başına kullanamayacağınız bir ruj. Yani ölü göstermiyor, dudaklara çok değişik bir his veriyor. Yani hmm, çok değişik bir ruj gerçekten. Hiç sevmedim. Hiç memnun kalmadığım bir <laughs> ruj oldu maalesef kendisi. Ne kadar kullanırım bilmiyorum. <laughs> Daha sonra e, çok çılgın <laughs> atan Maybelline Baby Lips'lerin renksiz olanını aldım. Çünkü diğerlerinin tadları vardı. Kırmızı meyveydi, portakaldı, onları sevmiyorum. Renksiz olanı aldım. Normal bir lip balm'dan hiçbir farkı yok. Şişirilmiş bir ürün olduğunu düşünüyorum. Daha oje aldım. Yine e, pa, bu, pa, bu sefer pastelden on üç numara, yine biraz daha gri olduğunu düşünüp aldım ama mavi alt tonlu, hatta mora kaçık bir e, gri bu. Tabii ki de e, Dior üç yüz altıya asla benzemiyor. Bir diğeri de e, Flormar'ın, Flormar'ın Jelly Look, Jelly Look'larından e, Salmon, Salmon Pink isimli ojesi. Bunu e, bloggerlar çok kullandı. Ben de biraz daha e, popülerliği geçtikten sonra kullanmayı seviyorum bazı ürünleri. O yüzden satın aldım. Henüz denemedim ama ilkbahara yakın olarak kullanacağım muhtemelen bunu. Öyle. <laughs> Yine sevdiğim güzel, sırf renginden kaynaklı olarak aldığım bir ojedir. Ve son olarak bahsetmek istediğim iki ürün ise, biri e, iki ürün ise e, henüz yeni satın aldığım Rimmel London'ın Brow This Way isimli iki numaralı medium brown renkli kaş rimeli. Henüz denemedim ama ilk denediğimde kaşıma tam olarak oturduğu için satın aldım. Yakın zamanda hakkında detaylı bir yazı ya da video çekebilirim isterseniz. Ve diğer bir ürün Elsev'in Extraordinary yağı. Saçlarıma çok iyi geldi. Ağırlaştırmadı, kirletmedi. on lira gibi bir fiyatı var. on liralık gibi bir fiyata bir ayda buraya kadar geldim. Çok uzun süre kullanabileceğiniz bir ürün. Benim son zamanlarda aldığım ürünler bu şekildeydi. Umarım ee, biraz fikir verebilmişimdir kullandığım ürünler hakkında. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.